Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan İbretlik bir hikaye. Tosun. Sülüklü'nün dar, dolambaçlı sokaklarından birinde çıplak ayaklarındaki takunyelerini bozuk kaldırımların üzerinde at nalı gibi takırdatarak koşan bir kız çocuğu eski bir evin önünde durdu. Kapı tokmağını birkaç kere vurdu. Bekledi. Açan olmadı. Birbirine yaslanmakla ayakta durabilen bu kavşamış evceyizler sanki bir sırayla uyuyorlar. Yerde, duvar üstünde sönük bakışlarla ağır ağır gezinen, tüyleri seyrelmiş, karnı karnına yapışmış birkaç aç kedi sokağın hareketsizliğini canlandırıyor. Cumbaların birine asılmış küçük kafesteki saka kuşu hapishanesinin çubuklarını gagalayarak aşağı yukarı çırpınıyor. Takunyeli kızın elinde küçük bir kase var. Açılmayan kapının tokmağına bir daha yapıştı. Tak, tak, tak. Yine çıt yok. Bu sefer çocuk sinirlendi. Tokmağı oyuncak yaparak tak taka tak, tak tak taka tak tak diye tuhaf bir ahenk tutturdu. Ve bu takırtının ahengiyle gittikçe coşarak elindeki kasenin içindekini çalkana çalkana yarısını döktü. En sonunda içeriden kart, kısık bir ses fışkırdı. O takırtıyı yapan ellerin ilahi teneşire gelsin emi. Ben sakat vücut bir kadınım. Hangi bir işe yetişeyim? Sizi kapı dibinde mi beklemeli? Terbiyesiz, patladın mı? Ne oluyorsun? Biraz bekle. Bu iltifatlı sözlerle kapı açılır. Kızcağız kırçıl saçları didiklenmiş, yün gibi şakaklarına yapışmış, koca kafalı, kısa, yuvarlak, ellilik bir kadınla karşılaşır. Bu karşılaşmada koca karı öfkesini yenmek gerektiği için sözünü değiştirerek "Ah Zehra, yavrum sen misin? Bilemedim. Lafımı geri aldım. Darılma. Çok yaşayacaksın inşallah. Elindeki kasede ne var?" "Okunmuş su, annem yolladı. Amcama içirecekmişsin." "Aha, aklıma geldi. Söylediydi. Kazancılar Şeyhi Mümin Efendi'ye okutacaktı. Nerede buldu bu adamı?" "Sus teyze, adını söylemek yasakmış." "Hastaya nasıl içirilecek bu su?" "Bilmiyorum. Annem gelip kendisi tarif edecek." Kız arkasına bakarak, "Hah, annem işte geliyor," dedi.
Morarmış bir çift baldırın altında takırdayan sesler gittikçe yaklaşıyordu. Günlerden beri tuvaletine bakılmamış saçaklı bir baş, yumru yumru kaldırımların üzerinde sallanan vücutla birlikte sarsılarak kapı önüne gelebildi. Ev sahibi sordu. Emine, nasıl becerdin bu işi? Artık sorma, sus, kimsecik duymasın. Şeyh okumaya korkuyor. Nasılsa işte gizli mizli okuttum. Nasıl içirilecek? Üç kulüfü Allahi bir elham okuyacaksın. Bu suya üfleyip içirecek ve sonra gökyüzüne baktırıp hastanın üç kere arkasını sıvayacaksın. İki rahmetin biri değil mi? Ya iyi olacak ya ölecek. Rabbimin işine karışılmaz. Ama demelerine bakılırsa öyle. Hay ağzını öpeyim kardeş. O ölmezse ben öleceğim. Toprak kesildi, kaldırıp koparamıyorum ki. Gençliği paralı zamanı ellere yaradı. Bu könkürlemiş hali bana kaldı. Yukarı çıkalım da bir bak. Daha ne kadar yaşar bir kestiriver. İki kadın, çocuk birinci kata çıkarlar. Mevsim sıcak bir sonbahar. Güneye bakan küçük bir sofayı dolduran güneş yaz gibi ısıtmış. Bir kenarda delikli koltuğu üzerinde kır sakallı, inmeli bir ihtiyar oturuyor. Orada burada bulaşık kaplar, telveli fincanlar, kirli bezler, süt, şeker, yemiş döküntüleri. Ortada biri gezindikçe küme küme sinekler bir yerden kalkıp öte yanlara yayılıyorlar. İnmelinin suratında, ellerinde nafaka arayanlar yer değiştirmeye nazlanıyorlar. İnmeli adam bayağı şişman, geniş omuzlu, göbekli, kırmızı yüzlü, gür kaşlı, kımıldamaktan kalmış vücudunun bütün anlatışı yumru alnının altındaki gözlerine toplanmış. Yüzünün aşağı kısmını çerçeveleyen top sakalında bir çeşit tatlılık var. Hastanın karısı Hayriye Hanım komşusu Emine'yi yakasından çekerek "Gel kardeş bak, bunda hastaya benzer surat var mı? Pancardan kırmızı, malak gibi bıngıl bıngıl. Böyle hiç kımıldamadan lök gibi oturuşunu bana eziyet olsun diye inadına yalancıktan yapıyor sanıyorum." Komşu kadın hastayı çok sağlam bulduğuna üzüldüğünü bildirir bir yüz buruşukluğuyla "Vah zavallı Hayriye, sen daha bundan çok çekeceksin. Bu, bu ayın, öbür ayın işi değil. Anladın mı? Allah'ın hikmeti. Niçin böyle oturdukça semiriyor?" Nasıl semirmez Emineciğim? Bu herifin tıkındığını fil yese çatlar. Biraz aç kalsa danalar gibi bağırıyor. Yiyecek yetiştiremiyorum billahi. Hemen yukarıdan ver, aşağıdan al. Pişir, kotar, tık tıkıştır, sonra temizle. Baksana gemi aslanına döndü. Görenler tosun olmuş diyorlar.
O da ne demek? Ne demek olacak? Tos vurarak Azrail'i korkutmuş demek. Böyle yer içer, yıllarca ölmez demek. Rabbim acısın kardeş sana da ona da. Bu inmeli Tosun, kulağı dibinde edilen bütün bu sözleri işitip anlıyor, gözlerini belbel bu insafsızların üzerinde gezdiriyordu. Hayriye Hanım, üç kulhuvallahi bir elhamı okuyup kaseye üfledikten ve Rabbim etkisini göstersin duasından sonra bu nefesli suyu yaşlı adamın çenesine yaklaştırarak "İç bunu." İnmeli adam buruşuk bir yüzle istemezlik davranışı gösterir. Hayriye Hanım öfke içinde haykırır. "Görüyor musunuz a dostlar? Kendisini zehirleyeceğim diye benden kuşkulanıyor. Canımı dişime takıp bu herif için bu kadar didiniyorum da, bakınız hiç iyilik biliyor mu? Bu nankörlüğe dayanılır mı?" Kaseyi zavallının burnuna sokarak, "İç diyorum sana." Hasta bu ikramdan ağzını kaçırmaya uğraşır ve anlaşılmaz bir şeyler homurdanır. Sofayı kaplayan ağır bir koku bulantı getirecek bir düzeyi bulur. Hayriye Hanım, "Emineciğim gel bana yardım ediver. Altı değişecek." Bu işe koyuldukları sırada Hayriye Hanım açar ağzını, yumar gözünü. "Komşucuğum, bu herife adlan sanlan muhasebeci Raşit Efendi derler. Yalnız bu işle kalmadı. Müfettişliklere gitti. Defterdar yardımcılıklarında bulundu. Avuç avuç paralar kazandı. On para tutmadı. İçki, hındım, cümbüş, kadın, kumar. Her gece bir ziyafette. Her gece bir zamparalıkta. Kaymak tabağı mı dersin? Gümüş endaze mi dersin? Allı mı dersin? Büyük ifakat mi dersin? Sümbül mü dersin? Cihan yandı mı dersin? Eski zamanın ne kadar adı çıkmış orospusu varsa kapatmadık, hiçbirini bırakmadı." Dertlerini döktükçe ateşlenen Hayriye Hanım omuzlarından tuttuğu hastayı delikli iskemlesi üzerinde birkaç kere kaldırıp kaldırıp hıngadak oturtarak hınc almaya uğraştıktan sonra hastaya dedi ki: "Öyle değil mi koca Tosun? Hayatın başkalarınındı, bayatın bana kaldı. İyiliklerine varıncaya kadar bütün özünü sömürdüler, sömürdüler. Posasını benim başıma attılar. Rabbim bütün bu günahlarını cezalandırmak için seni yıldırımlayıp işte böyle delikli iskemleye oturttu." Hayriye Hanım öfkesini bir türlü yenemeyerek hastanın yüzüne "Tüh, Allah belanı versin.
Hakaretiyle bolca tükürdükten sonra arkasına da tokça iki üç yumruk indirdi. Bu hırpalanmadan bağırsaklarına kadar sarsılan inmeli adamın bütün umutsuzluğu çaresiz bir dayanışla sulanarak gözlerinden sıza sıza boşandı. Bu sessiz yüzün aldığı acı anlam karşısında acıması tutan komşu kadın zalim karısının kolundan çekerek "Vurma kardeş, vurma. Madem ki bu kadar bakıyorsun sevabı vardır. Dişini sık da Allah sana sevap yazsın. Böyle pislik temizleyerek bu herifin yüzünden cennete gitmeyi de istemem. Bana o kadar ettikleri, o kadar hicranları vardır ki kırk yıl söylesem bitmez. Baksana, okunmuş suyu içmiyor, kuşkulanıyor, ölümden korkuyor. Bu haline bakma onun, domuz gibi aklı vardır. O ne hinoğlu hin Raşit'tir o. Bu hastalığın yarısı da bana eziyet olsun diye, inadına yapmadır, diyorum sana." Emine Hanım tuhaf bir merakla eğilip dikkatli dikkatli hastanın yüzüne bakarak "O içse de içmese de ölecek. Bu selamın kavlenden kalkan var mı?" Hayriye Hanım büyük bir can yangınlığıyla iki elini havaya kaldırarak "Aman Allah'ım, iki rahmetin biri. Raşit kulunu tez vakitte bu uzun yaşamdan, beni de ezadan kurtar ya Rabbim." Ara sıra güneşlenen, ara sıra lapa lapa kar yağan alacalı bir Şubat havasında İnmeli'nin kapısı önünde cemaat toplanmıştı. Ölü tezkiye edildi. Dua okundu. Mahalleliden helallik dilenildi. Her ağızdan gürül gürül helal olsun sesleri avluyu inletti. Tabut kapıdan çıkarılıp da dört omuzun üzerinde dalgalana dalgalana son durağına giderken eski evden yumruklanan camların kırıntıları cemaatin üzerine yağmur gibi dökülmeye başladı. Ve acı acı şu haykırış koptu. "Beni bırakıp da nerelere gidiyorsun? otuz beş yıldır bir yastığa baş koyduk. Birbirimizden incinmedik. Bu kadar zaman hasta yattın. Yüksünmeden baktım. Helal hoş olsun. Keşke kırk yıl daha yataydı da bakaydım. Nefesi bana faydaydı. Cayır cayır yüreğim yanıyor ha dostlar. Hayal acısı hiçbir şeye benzemiyor. Aha benim top sakallı, paşa yapılı kocacığım." Bu çığlıkların acılığıyla kulakları yırtılan bir ihtiyar birkaç lahavle çekerek başını salladı ve şöyle mırıldanarak cemaate karıştı. "Biraz daha bu kahpe yaygaraları dinlersem bana da inme inecek. Onu Azrail'den önce sen öldürdün be kadın."